Of bir tane yiyeceğim. Vallahi oğlum onu Orhan abin günleri aldık. Orada misafirlikte yemekten sonra ikram ederler yersin. Sorba <laughs> bitirdim Necla teyze. Ne güzel kanı içemek seçin. Aferin hadi bakalım biraz da görülecek. Bir Bak baba, baba yemek sıralaması neydi? Nasıl yemiyordu? Aynen onu şekilde. Oğlum önce çorba gelir. Sonra ana yemek. Ondan sonra tatlı yemek. Çorba yemek yok. Bu bir şey. Ben sana bir şeyler diyorum. Sen sonra zor. Necla teyze bitirdim bunu da bir de kabak sıyırma bak bu çok güzel bunu bayıldım. Baba çorba, ana yemek, kabak sıyırma. Hadi bitir onu bitir. Nevzat teyze bunu da bitirdim. Hadi. Aferin Kaan'cığım hadi bakalım biraz da bezelye. Ablacığım ne bezelyesi versene şunu ya. Hadi çok az da pırasa bakalım bundan da. O pırasa onu versene şu. Çok... Ver, tatlıyı vereceksin tatlıyı. Hadi bitir onu bitir Necla teyze yapmış o kadar. Sen ne bitir bitir neyi bitir lan neyi karı tatlıyı lan. Bitir lan tatlıyı. Ver bunu tatlı ver sen söyle bana ne istiyorsun gel. Hadi sen söyle bakayım Azin ne istiyorsun söyle. söyle. Ablacığım çok basit tatlıyı vereceğim konu kapanacak hepsi bu yani. Tamam hadi sen söyle bunu duymuyor babanlar söylüyor Ben Abla sessiz konuşmana gerek onlarlık bir durum yok zaten. Sen vermiyorsun tatlıyı. Tamam sen söyle hangi söyle. Ya, tat... tatlı ne söyle. Getirdik ya tatlı. Tatlı istiyorsun sen ben? Ha aynen. Al sana tatlı mandalini. Al. Ben bir saatte kime ne anlatıyorum?